2 Temmuz'u sıcağında ben yanarım, Sivas yanar. Pir Sultan'ın ocağında ben yanarım, Sivas yanar.
Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü, alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor, kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor. Esmer alınlarda bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik. Sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan, kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yıldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların, gözyaşlarını boynunda ağır zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tutuyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet. Yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret kölelim, emret. Güneş içiyoruz sesinde, coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var akın, Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın, toprak bakır, gök bakır, haykır güneşi içenlerin türküsünü, haykır, haykıralım.
Canlar, yoldaşlar, hepinize merhaba. Bugün gerici yobazların Sivas'ta yaktıkları cani ateşin 20. yıl dönümü. Bunu elbette şöyle bir meydana bakınca görüyoruz ki ne unutmuşsunuz ne de unutturmaya niyetiniz var. Aleviler bu coğrafyada yaşadıkları sürece sanat ateşi yaktılar, şiir ateşi yaktılar, edebiyat ateşi yaktılar. Kısacası bilimin, kültürün ateşini yaktılar ama o yobazlar cinayet ateşi yaktı. Ve bunları seyredenler vardı. Sessizce seyredenler. Onlara şu şiir ne kadar güzel yakışacak. Akrep gibisin be kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin, akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, 100 milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sobasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içte olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhafsın. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat senin demeye dilimde varmıyor ama kabahatin çoğu senin be canım kardeşim.